Merhaba! Esen hanım, Erhan! Erhan. Çok memnun oldum. Piyasanın Merhaba. en tutulan foto modellerinden. Millet Bankası reklam müdürü. Buyursanız hanımefendi! Talihli modimizle tanışıyoruz zaten. Ha, iyi! Ben de birini arıyordum sormak için. Söylesenize, biz ne diye sürükleniyoruz bu tozun toprağın içine? Kazandığınız ikramiye apartmanını görmek istemez misiniz hanımefendi? Belki bu arada birkaç fotoğraf bütçe... Daha neler! Neden olmasın? Bakarsınız bir filmcinin, reklamcının gözüne ilişi vermişsiniz de! Siz ne diye ikide birde söze karışıyorsunuz küçük hanım? E, şaka, şaka hanımefendi! İkramiye apartmanı diyerek getirmiştiniz... ...Zaten badanası bile vurulmamış bir inşaat. Hani benim anahtarım, hani? Sen de bir şey söylesene ayol! <laughs> Beylere güçlük çıkarmayalım da! Film milim çevirecek halim yok benim bu yaştan sonra! Eee, ertesi lan bunlar, namussuzum! Tövbe de la! Al al al, bakmayın! Yardım edin! Oysa son derece fotojenik Geç, bir yüzünüz var hanımefendi. Git. Öyle değil mi Esen'cim? Ya hafif bir makyajla, afet, afet! Beyefendinin size ilk günkü gibi aşkla bağlı olmasına şaşmamak gerek. <laughs> İlahi! Haluk, biz hazırız. Abi, ceryanlar kesik. Boş ver, idare ederiz. Hemen bir deneme yapalım. Ee, siz geçin şöyle. Evet, hazırız. Hadi çocuklar. yeni evlisiniz, ya da nişanlısınız. Evleneceksiniz ama kira derdi kara kara düşündürüyor sizi. Ve Millet Bankası ikramiye apartmanın önünden geçerken pat! Evet, getirin, getirin o koltuğu böyle. böyle. diye. Sen git bir çuval odun getir. Şu tablo duvara. Evet, oraya. Evet. Şunu biraz çekelim, onu da yanına asılır. Güzel. Nerede o odun getirecek salak? Burada. Aşağı değil, yukarı. Peki. Ocağın önüne boşaltsana. şu ayıyı dışarıya! <laughs> Çabuk bir teneke daha bul. şuradaki banyo suyla doldur! Ne bekliyorsun? Koş! <laughs> Duydun mi karıyı banyoya sokacaklar, anam avradım olsun! <laughs> Hadi! Hadi soyun bakalım! Mayosuz gireceğimi sanma, yanılırsın! Ne o, <laughs> Haluk'tan mı çekiniyorsun yoksa? Aa, umurumda bile değil, istemiyorum o kadar. Ben sana banyoyu doldur demedim mi? <laughs> tövbe tövbe, estağfurullah! Kimse bakmasın! Hadi canım, hadi! Ay su çok soğuk! Ayıptır kardeşim, <laughs> geri çekil biraz, ayıptır ya. ya! Ya hayatınızda yani. hiç çıplak kadın görmediniz mi? Vallahi ben görmedim abi. Şeklinde <laughs> <laughs> dışarı! Donuyorum çabuk olun. Mutlusun gülümse. Ha çıkar bacağını. Güzel. Okşa şimdi. Hmm. Evet Evet güzel. Kleopatra bile kıskanırdı sizi banyonuzda görseydi. Millet Bankası <gülüyor> <gülüyor> bankaya para yatırsam bana da kat çıkar mı acaba? Hı? Telefonunuzu bekleyeceğim. <laughs> Neyse geçmiş olsun. Nesli Alber'e beğendirmeden hiçbir şey geçmiş sayılmaz. Hadi. Çav! Abi bizim de bir fotoğrafımızı çektirtsene. Hatıra. Ha. <laughs> Selim. Şunların bir pozunu çekiver. Nereden çıktı şimdi? Uzatma canım. Sağ ol abicim. Hadi. Arkadaşlar toparlanın, fotoğraf çektiriyorum. Vallahi mi lan? Çekseler bile sana vermezler. Hadi, ne oyalanıyorsunuz? Sıralanın hele şöyle, hadi! Genç çiftin tanıtılmasından sonra reklam kampanyası... ...ikramiye çekilişi talihlilerinin ilkiyle sürüyor. Birinci ilanın başlığı. Millet Bankası çekilişinin ilk talihlisi. Ama sonuncusu değil. Geç! Başkan! Şükriye Hanım diyor ki, talihliyim çünkü... Geç! Talihliler, çünkü tasarruflarını Millet Bankası... Talihten da... başka bir şey bilmez misin Ama sen? Ama Halber? Geç efendim, geç! E Elimizden gelen bu, ne yapalım? Elimizden gelmeyeni de yapmalıyız genç arkadaşım! Tutturmuşsunuz bir talih! Banka mı, bu barbut kahretsin efendim? Tarih bankada aynı faizde! Demek ki biz yeni bir şeyler söylemeliyiz. Sloganınız ne? Millet bankası, milletin bankası! O boyalı kaliyle öteki şömpremeyi bozun millet, terörü. Ama gerçek bir talihliyi de kullandık. O cadalozun sabah kahvaltısında suratını gören Millet Bankası'nda hesabı varsa kapatır be kuzum! Bu da nesi? Hay Allah, affedersiniz, yanlışlıkla! Dur, geri al! şey affedersiniz, amelene ısrar edince çekmek zorunda kaldık. Evreka! Buldum, buldum! Devran gazetesinden Nebi Bey telefonla Mösyö Albert, sizinle mutlaka görüşmek... Yokum! Et. Hemen her gün arıyor. Kim arıyor? Rebi Bey. Canım cehenneme! Kendin ne sanıyor kuzum? Satışı on bini bulmayan gazeteye milyonluk reklam veremeyiz ya! Bana şu fotoğrafta büyük boy bastır! Bir de şu herifin bulunduğu bölümü, tamam mı? Flavap! İşte halk bu herif be! Kaçıncı kez yok dedirtiyor it oğlu it! Ulan ben de bu çıfıtın çanına ot tıkamazsam! Efendim? Evet! Bir diyeceğiniz yok mu kardeşim? Satış düşmüş sekiz bine, reklam mafiş! Batıyoruz be! Doğru efendim! Gel! Ne var? Ha, birinci sayfana mizampajını getiriyordum, masanın üstünde unutmuşum, affedersiniz! Vekilin hatıralarını yayına soksak efendim! Yahu kim takar rahmetli sağlık vekilinin bilmem nesini? Bize lokomotif bir yazı dizisi gerek, anlaşıldı mı? Yoksa iş baş yazıda benim ona buna saldırmama kaldıysa... ...Öyle değil mi kız? Şey evet Ebi Bey... ...Yazılarınız da son günlerde biraz... <gülüyor> <gülüyor> Senin en çok neyini severim biliyor musun? Açık sözlülüğünü, hırsını, yükselme azmini... ...O meşhur unutkanlığını da tabii. Ya o hiç değilse şu reklamları kımıldatacak kadar olsun yani orijinal her gelece bir yazı dizisi bulsak. E eh ulan ben de o çıfıtım dalına binmezsem. Gözünü seveyim. Şu karıyı nasıl gördün bir daha anlatsana. Uzattım be. Herif memesini tuttu. Ee? Ee? Karı cilvelendi. Bir şey yok mu üstünde? Tumanı var. Ee? Memeler meydanda. Vay be. Havliyi sırtına aldı, <laughs> bana doğru döndü. Eh. Ulan fıtık ettin hepimizi be! Anlatıyorum işte! Anlatmam ha! Karıyı ben gördüm! Anlat sen, anlat, anlat! Bana doğru döndü, ee? göstermiyor! Hah! Tumanı çıkardı! Şundaki şansa bak be! Sonra ha? He, ne oldu yalasana. ya, anlatsana! Ya susun da bir iyice dinleyelim! Evet, ee, sonra? Ya anlasana, sana mal değil! Hadi gözünü seveyim! Bilmem! Nasıldı? Oğlum görmedin mi? Gördüm. Nasıldı? Güzeldi. bomba! Kim bu hödük? Halk! Elektrikleri yanmaz, suları akmaz, çocukları okuyamaz, iş bulamaz, karnını doyuramaz! E ee, bir kazanma umutları da mı olmasın? Bombayı bu umutsuzluk noktasında patlatıyoruz işte! Yüz kampanyamızın anahtarı halk! Millet bankası! Halkın bankası! Halkçı banka! Halktan kişileri kazandıran banka! ayak takımının kısacası! Bomba! Ve işte, Halkçı Banka'nın halktan ilk talihlisi! Toprak işleyenin su kullananınmış! Ee peki, biz niçin ev inşa edenin demeyelim? Bir defalık, ama ilk olarak, ilk! Bomba monşer, bomba, bomba! Şu naylon gömleğini bir günlük versene bana! Yaşa be.